Hayırlı günler. Sukulentler ve Kaktüsler YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu saksının biliyorsunuz sökümünü yapmıştım. Bunları tane tane hovartiyaları şöyle size hepsini göstermiştim. Bunun ekim videosunu da çektim arkadaşlar. Çok güzel yirmi sekiz dakikalık bir videoydu. Çok güzel, uzun, detaylı, birçok bilgiyi de içinde barındırarak anlattığım bir videoydu. Fakat bir talihsizlik, e, güzel çekim olmamış ve ben onu sukulent kanalıma koymak istemedim. En iyisi dediğim, dedim kısa bir videoyla ben bu saksıyı anlatayım. Şimdi arkadaşlar ben bu saksıyı e, biliyorsunuz bunun içerisinde şu taş kaktüslerinden vardı. Bu taş kaktüslerinden ve e, yine farklı türde işte biliyorsunuz solucan kaktüsleri vardı. Onların satışını yaptım. Onların satışını yaptıktan sonra arkadaşlar e, ben bu saksı biraz boşaldı. Kompostu artık bitmişti. Saksı yarıya inmişti. Çünkü bir zaman sonra bitkiler artık o çürüyen sebzeleri tamamen bitiriyorlar arkadaşlar. Yani ben bunu gözlemledim. Tabii ki yine söylüyorum, e, yorumlara gelebilir. Bu doğru değil, şöyle böyle. Bu benim doğrum arkadaşlar. Sonrasında saksıyı koydum. Fındık kabuklarını koydum. Bir sıra fındık kabuğu koymamdaki sebep de arkadaşlar o çürüme gerçekleşene kadar e, kökler biraz fındık kabuğunda oyalansınlar. Yani tabiri caizse bu. Fındık kabuğundan aşağıya ulaştıkları zaman zaten direkt bitki çürümüş olur diye düşündüm. Ee, ben düzenimi şöyle yaptım arkadaşlar. Bunu size göstermek için asıl videoyu çektim. Çünkü biliyorsunuz daha bu konuda videolarım var benim kompost konusunda. Mevzu kompostu anlatmak değildi. Şimdi bir tane hızlı büyüyen bir kaktüs, şöyle bir hızlı bir küçük şeklinde ekim yaptım arkadaşlar. Bunları çok güzel anlatmıştım size. Ee, büyük kaktüsün karşısına küçük kaktüs olarak ektim. Şöyle gittim. Ve şu kısımdan sonrasını arkadaşlar, şu gasteria türü, aslında bu şu saksının arkadaşlar komple benim diğer cama geçmesi lazım. Çünkü e, çok aşırı güneş, e, gasteriyalar çok aşırı güneşi sevmiyor ve çok aşırı güneş olduğu zaman bunlar çok gelişmiyor arkadaşlar. Hovartiyalar da öyle. Yani bunu e, şimdi değil de sonra ilk fırsatta inşallah ben e, Başka bir camın önüne geçireceğim. Biraz daha sabah güneşi alan bir camın önüne geçireceğim arkadaşlar. Şimdi e, benim hovartiyamı biliyorsunuz arkadaşlar. Hovartiyam çok güzel gelişmişti. Bundan ben otuz kökten, belki otuz beş kökten daha fazlasını aldım. E, çok güzel anaç bir bitkiydi. Hovartiyam yine öyle. Bu hovartiyadan arkadaşlar, bu şeffaf yapraklı hovartiya. Siz böyle kompost kovasında gelişip dallanıp budaklandığına bakmayın. Bu minik şeffaf yapraklı hovartiyalardan bu. Ee, şu anda biraz çok aşırı büyümüş olmaktan e, yaprakları böyle kalınlaşmış. Biraz da güneşten zannedersem, aşırı güneş görmekten yaprakları kalınlaşmış arkadaşlar. Normalde bu şeffaf yapraklı, yani içindeki suyu gözüküyor neredeyse. E, hovartiyaları ve gasteria ailesini böyle bir tarafa ektim. Kaktüsleri bir tarafa ektim arkadaşlar. Şimdi bu kaktüs bende beş buçukluk, beş buçuk santimlik bir saksıda gelmişti. Yani yaklaşık şu kadar bir saksıda. Onda dört tane büyüdü arkadaşlar. Ne kadar zamanda büyüdü? Ben size onu da söyleyeyim. Yaklaşık bir altı ay gibi zamanda bu saksımda çok güzel sonuçlar elde ettim. Ve yine aynı saksıya ekim yapıp aynı yere konuşlandırmak istedim. Biliyorsunuz bunda benim tavşan kulağı kaktüsüm de vardı. Ee, yılan kaktüsüm vardı. Onlar büyük sattım biliyorsunuz. İki tane çok büyük tavşan kulağı kaktüsüm vardı. Daha sonra şu taş kaktüs ailesinden vardı. Yine onlar çok büyüktü arkadaşlar. Küçük küçük de şunlardan satış yapmıştım. Ee, bu saksıyı bu şekilde tanıtmak nasip oldu. yirmi sekiz dakikalık bir video. Ee, yani kötü çekim yüzünden, ki o da çok kötü bir çekim değildi fakat e, böyle yüklemesi çok güzel olmamış. Bu yüzden e, onu ben sildim. Benim sukulent kanalımın arşivinden böyle bir video olsun istemedim arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar, bir de saksımın güneş ne kadar görüyor ondan e, biraz bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar şu karşısı tam güney cephe. Ee, sabah güneşi alıyor mu? Sabah güneşi biraz alıyor. Çok fazla değil arkadaşlar. Direkt üzerine almıyor. Ama öğleden sonra saat ikiden sonra güneş batana kadar şu kısımdan, şu binadan sonraki şu kısımdan arkadaşlar, şurası tam batı.
E, saat ikiden sonra tamamen güneş alıyor ve gerçekten bu saksıdan ben çok verim elde ettim. E, Rabbime şükürler olsun. Çok tahmin ede- edemeyeceğiniz kadar e, altı ay gibi bir sürede veya altı yedi ay gibi bir sürede çok güzel bitkiler elde ettim. Ve sonrasında arkadaşlar, sonrasında yine saksıya ayırdığım zaman bir saksı dolusu kaktüsüm ve hovartiyam oldu. Ve ayrıca buradan çıkarttığım kaktüslerden başka yerlere de ekmek zorunda kaldım. Çünkü hepsi bu saksıya sığmadı. Yani e, Allah Teala bir şeyin bereketini artırmayı murad ettiği zaman gerçekten artırıyor. Yani bir şeyi sana nasip ettiği zaman demek ki mutlaka nasip ediyor arkadaşlar. Ben bu saksıda bunu gördüm arkadaşlar. Kendim bile maşallah subhanallah diyeyim. Hayretle ve böyle sadece seyrettim arkadaşlar. Hayretle seyrettim. Çünkü bundan aldığım verimi anlatamam. Ee, o yüzden ben hep söylüyorum. Benim e, bahçede arkadaşlar, bahçe şöyle kompost yapmak için, hatta sera yapmak için bile dünya kadar yer var. Fakat ortak alan bir, iki, şu büyüyen ağaçlar e, şu kısma yani çok güneş vurmasına engel. Orada sukulent zaten büyütemem. Ben gözümün önünde olsun, zevk için büyütüyorum bunu. Ama arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. Kompostu aşağıya gömemiyorum. Çok verimli olmuyor. Saksı diplerimde aldığım verimi kesinlikle başka hiçbir yerde alamazdım. Kompost malzemem biriktikçe ben e, tekrar tekrar saksı değişimlerine gittim. Kompost malzememi saksılarımın şu alt kısmına saklamış oldum. Böyle arkadaşlar, benim bu saksının hikayesi böyleydi. Ekimini ne zaman yapacaksın yorumları gelmişti. Ben ekimini e, şöyle söyleyeyim. Yaptığım halde bir gün sonra attım. Fakat baktım video olmamış, sildim arkadaşlar. Hatta izleyen birkaç kişi belki olmuştur. Ee, nasıl olmuşsa kötü bir çekim olmuştu. Sildim. O şekilde sildiğim çok videolarım oluyor. Ee, ben beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızla bana destek olursanız çok sevinirim. Buradan hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.